Sıla, bu yıl kaç kelime aldın? Hadi beni sevdiğini söyle.
Seni çok seviyorum.
Harika, ben de seni seviyorum. Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Onun kelimesi yok. Onun yerine ben sipariş vereceğim. Bana bir cheeseburger, hanımefendiye de salata. Bugün biraz solgun gözüküyorsun. Makyaj yapmaya ne dersin? Sen nasıl emirlerime karşı çıkarsın? Gel buraya. İyi günler. Kapatıcı arıyoruz.
İyi günler. Tabii hemen yardımcı olalım.
Kız arkadaşım boynunu vurdu. Çok sakar. Onunla ilgilenir misiniz?
Elbette. Bu kapatıcı gerçekten her şeyi kapatıyor. Onu satın almak ister miydiniz?
Evet, ben kasaya gidiyorum. Sen burada kal.
Artık bizi duyamıyor. Yardıma ihtiyacım var, farkındayım. Al biraz kelime. Sana biraz kelime veriyorum. Benimle konuşabilirsin. O bizi şu an duymuyor. Ne olur sana yardım etmeme izin ver. O benim erkek arkadaşım değil.
Biliyordum, sana yardım edeceğim. Ama bana biraz daha bilgi vermen lazım.
Geliyor.
Efendim, satın aldınız mı?